6. sınıflar için içerik üretmeye devam ediyoruz. Fen Bilimleri dersi 2. dönem 1. yazılı hazırlık çalışması yapacağız bugün arkadaşlar. Yazılıda karşılaşabileceğiniz en önemli soru kalıplarından oluşan bir yazılı hazırladık. Öncesinde Milli Eğitim'in iki tane örnek sorusu var yayınladığı. Onların da çözümlerini yapalım yazılıda çünkü bunlara paralel sorular karşınıza gelebilir deyip ilk soruyla başlayalım. Şimdi birinci soruda yapılan bir deneyde birbiri içinde çözülmeyen K, L, M, N ve P sıvıları numaralandırılmış özdeş beherlere görseldeki gibi konulduğunda son görünümleri aşağıda verilmiştir. Şimdi biliyorsunuz ki yoğunluğu fazla olan daha aşağıda, yoğunluğu az olan üstte kalacak sıvılarda. Şimdi o zaman altta kalanın yoğunluğu üstte kalanın yoğunluğundan büyük olacağı için birinci durumda L büyüktür K yazıyoruz yoğunluk olarak. İkinci durumda N altta olduğu için N büyüktür M yazıyoruz yoğunluk olarak. Üçüncü beherde ise M'nin yoğunluğu P'nin yoğunluğundan daha fazla olacak. Son durumda ise P altta olduğu için P'nin yoğunluğu büyüktür L'nin yoğunluğu yazıyoruz. Şimdi buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. A şıkkında sıvıların yoğunlukları arasındaki ilişkiyi yazınız. Şimdi sıvıların yoğunlukları arasındaki ilişkiyi mesela burada bir tane harfe yazalım. Diyelim ki M'yi yazıyorum. M bakıyorum hangisinden daha büyük? Bakın bir P'den büyük. O zaman P yazalım buraya. P hangisinden büyük bakalım. Ona da bakıyoruz. L'den büyük. L yazdım. L'ye bakalım o hangisinden daha yoğun, daha büyük. Oraya da bakıyoruz. K yazıyoruz. Sonra N ve M arasındaki ilişki kaldı. N daha büyüktür M'den olduğu için en büyük burada N sıvısının yoğunluğu olacak. En küçük ise K. Aradaki ilişkiyi görüyorsunuz zaten sıralamayı. Şimdi geldik B şıkkına. K, L, M, N ve P sıvıları aynı behere konulduğunda son görünümlerini çiziniz. Şimdi son görünümlerini çizmek istersek N sıvısının yoğunluğu en fazla olduğu için en dipte N, en üstte de K olacak. Onu da şuraya çizdik. Ben açayım şurayı. Gördüğünüz gibi en altta N sıvısı, sonra M, sonra P, sonra L ve sonra K. Yani şu sıralamayı takip ediyoruz arkadaşlar. Geldik C şıkkına. C şıkkına bakalım. N ve K sıvıları eşit hacimde alındığında, bakın eşit hacimde diyor. Kütleleri arasındaki ilişkiyi açıklayınız. Şimdi yoğunluğu fazla olan sıvının daha ağır olması gerekiyor. Çünkü eşit hacimde alırsak yoğunluğu fazla. Onun için daha fazla almış olacağız. Mesela 1 litre bal alın, 1 litre su alın. Aynı hacimde alırsak ikisini de balın daha ağır olduğunu göreceksiniz. Şimdi yazalım o zaman. Burada açıklamamızı da yazalım. Burada şöyle yazıyoruz. Eşit hacimdeki Sıvılardan yoğunluğu daha büyük olan N'nin kütlesi K'nin kütlesinden nedir? Fazladır. Az önce söyledik. Evet dedik ve geldik ikinci soruya. Birinci soruyu bu şekilde uğurladık. Bir güle güle dedik. Şimdi bu arkadaşımız da ne diyor bakalım. Ses ile ilgili bazı hipotezler doğrulanmak istenmektedir. Bunun için içi boş olan iki özdeş borunun uçları huni takılarak aşağıdaki gibi düzenekler oluşturulmuştur. Bu düzenekte boruların içi farklı malzemelerle doldurulmuştur. Deneyde boruların bir ucunda trompet çalınarak diğer ucundan trompetin sesi dinlenmiştir. Şimdi birinci durumda demir tozuyla doldurulmuş, ikinci durumda ise su ile doldurulmuş. Şimdi yoğunluk ne kadar fazlaysa borunun içindeki yoğunluk, ses daha yavaş gidecektir, daha zor gidecektir. Onun için burada hipotezimiz ne olur? Buna göre deneyle ilgili doğrulanabilecek bir hipotez yazınız. Burada birkaç tane hipotez yazabiliriz. 3 tane hipotez yazalım biz. Birincisi şu. Yazalım. Sesin yayıldığı ortam, sesin yayıldığı ortam değişirse sesin hızı yani sürati değişir. Birinci hipotezimiz bu olsun. İkinci hipotezimiz şu olsun. Sesin yayıldığı ortam değişirse aynı ses kaynağından çıkan ses farklı işitilir. Farklı işitilir. Yani duyulur demek istiyor. Peki son olarak ne yazabiliriz? Ona da gelelim. Üçüncü olarak sesin yayıldığı ortamda tanecikler arası boşluk azalırsa sesin sürati azalır. Sesin sürati yani hızı azalır.
Evet, ilk sorumuz bu şekildeydi. İkinci sorumuzu düzeltiyorum. Geldik üçüncü soruya. Şimdi hazırladığımız bu sorulara bakalım. Üçüncü soruda A cismin yoğunluğunu hesaplayarak aşağıdaki boşluğa gram bölü santimetre küp olarak yazınız. Şimdi bir cismin yoğunluğunu nasıl hesaplarız? Yoğunluk şöyle hesaplanır. Formülü şu: yoğunluk eşittir kütle bölü hacim. Şimdi yukarıdaki düzenekte de zaten önce kütlesini ölçüyor, sonra hacmini ölçüyor. Eğer formülü bilmiyorsanız zaten şuradan size ipucunu veriyor. Yoğunluk nasıl bulunurmuş? Gram yani kütle bölü santimetre küp. Bu da hacmin birimi olduğu için kütle bölü hacim olarak yazabiliriz. Şimdi birinci durumda bir cismin ağırlığı ölçülmüş. A cismi görüyorsunuz kaç grammış? 500. O zaman kütleye 500'ü yazdık. İkinci durumda ise hacmini ölçüyor. Bir cismi suya batırıyor. Su önce 50 santimetre küpmüş. Suya daldırınca bakıyoruz şöyle. Hacim arttı, 100 santimetre küpe çıktı. Yani 100 eksi 50'den cismin hacmi de 50 santimetre küpmüş diyoruz. O zaman paydaya da 50 yazdık. Sıfırlar birbirini yok etsin. 50 bölü 5'ten cismin yoğunluğu 10 gram bölü santimetre küp çıkıyor gördüğünüz gibi. Evet, bu soruya da bir elveda diyelim, güle güle diyelim. Geldik arkadaşlar dördüncü soruya. Birbiri içinde çözünmeyen K, L ve M sıvılarının aynı kap içerisindeki görünümü aşağıda verilmiştir. Buna göre sıvıların yoğunluklarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Böyle bir soru mutlaka karşınıza gelebilecektir. Zaten birinci soru da buna yönelikti. Ne dedik? Yoğunluğu fazla olan en diptedir. O zaman K'nın yoğunluğu büyüktür. Ne diyoruz? L'nin yoğunluğundan. En az yoğun olan da gördüğünüz gibi M sıvısı olacağı için K büyüktür, L büyüktür, M olur diyoruz. Ve 5. sorudayız. Katı, sıvı, gaz yakıtlara ikişer tane örnek veriniz. Şimdi günlük hayatta zaten aslında bunu iyi kötü gözlemliyorsanız çevrenizi bunu bilebilirsiniz. Peki katı yakıtlara ne örnek verebiliriz çevremizde? Biliyorsunuz neyle ısınıyoruz? En baştan beri insanlar ne kullanıyordu? Odun kullanıyordu. Odun. Sonra başka ne olabilir? Sobada yaktığımız kömür diyoruz arkadaşlar. Kömür diyebilirsiniz. Peki sıvı yakıtlara örnekler verelim iki tane. Bunlar neler olabilir? Birincisi benzin, arabalarda kullanılan. Biri de gaz yağı. Bu da çok yanıcı bir madde.
Gaz olarak arkadaşlar yakıtlara örnek olarak arabalarda kullanılan LPG, lipid petrol gazı diyoruz buna. Başka bir de doğal gaz var. Evlerde kullandığımız doğal gaz diyoruz. Bu şekilde 5. soruyu da yanıtlamış olduk. Şimdi 6. soru, aşağıdaki deneyin bağımlı, bağımsız ve kontrollü değişkenlerini yazınız. Şimdi burada bazı arkadaşlar tanımları zaten vermiş soruda. Deney sırasında bizim değiştirdiğimiz değişkenlere bağımsız değişken, deney sırasında bağımsız değişkene bağlı olarak değişen değişkenlere bağımlı değişken denir. Deney sırasında kontrolümüzde kalan miktarı değişmeyen değişkenlere de kontrollü değişken denir. Şimdi burada ne yapılıyor ona bir bakalım. Aynı melodi, bakın aynı melodi aynı ortamda önce neyle çalınıyormuş? Flütle, sonra davulla çalınıyormuş. Yani ses kaynakları değişti. Şimdi melodi aynı olmasına rağmen işitilen seslerin farklı olduğu görülüyor, işitiliyor yani. Biliyorsunuz flütle çalarsak farklı bir ses duyarız, davulla çalarsak aynı melodiyi farklı farklı duyacağız. Peki buradaki bağımsız değişkenimiz ne? Bağımsız değişkenimiz ses kaynağı. Yani bizim değiştirdiğimiz, yani flüt ve davul diyoruz. Ona ses kaynağı olarak yazalım. Ses kaynağı. Peki bağımlı değişkenler neler? Burada bağımlı değişkenler bizim çıkardığımız sesin işitilen sesi değiştiriyoruz. Biz kendimiz değiştirdiğimiz için buna da işitilen ses diyelim. İşitilen ses dedik. Peki kontrollü değişken nedir burada? Yani neler arkadaşlar bizim kontrolümüzde? Melodiyi biz seçiyoruz. Birincisi melodi. İkincisi ortam. Şimdi diyelim ki dış ortamda duyduğumuz sesle kapalı bir ortamda duyduğumuz ses farklı olacaktır. O zaman ortam diyoruz. Burada da kontrollü değişkene. Evet, geldik arkadaşlar 7. soruya. 7. soruda aşağıda verilen düzenekte ortamda duran telefonun alarm sesini telefonla aralarında farklı engeller bulunan öğrenciler duymaya çalışıyor. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Şimdi bakarsanız burada hangi maddeler var? Boşluk, tahta, su ve hava var. Ses katılarda en fazla, en hızlı yayılır. Yani daha rahat duyabiliriz. Eğer boşlukta ise ses yayılmaz. Aradaki boşluk ne kadar artarsa sesin yayılma şiddeti azalıyor. Şimdi o zaman bakalım biz birinci olarak A şıkkında telefondan çıkan sesi ilk hangi öğrenci duyar? Burada katı olarak hangisi var? Tahta. O zaman ilk önce kim duyacak? Eylül diyoruz.
B şıkkında ise telefondan çıkan sesi en son hangi öğrenci duyar? Şimdi burada dikkat edin. Boşluk demi, boşlukta ses yayılmayacağı için Deniz sesi bir kere duyamıyor. Buraya Deniz falan yazarsanız yanlış yapmış olacaksınız. En son hangi öğrenci duyar? Deniz zaten duyamıyor. Onu çıkaralım. Şimdi havada daha yavaş yayılacağı için, suda daha hızlı yayılacağı için ses ikinci olarak en son kim duyacak burada? Baha duyacak diyoruz. B şıkkına da Baha yazdık. Evet arkadaşlar, yazılımımızı bu şekilde bitirdik. Bu videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.